Arkadaşlar. Herhalde bunu bekliyordunuz. Herhalde. Herhalde bekliyorsunuz ama. Herhalde diyorum bak, belki bekliyorsunuz demiyorum. Slime videosu. İnşallah olur, yoksa iş boka döner. Annem de benim ağzıma eder. Şöyle karıştırıyorum güzelce. Çok güzel karıştırıyorum. Oha, köpürdü arkadaşlar. Oldu mu? Köpürdü bayağı da. Bayağı bayağı köpürdü. Bekle, sır atıp gel. Arane. Bekle. Sır diye bir tane şey var. <laughs> Onu atıp geliyorum. Bekle. Şurada temizleyeyim. Aha. Bir. Çabuk ve sır. Markaya bakmayın. Zaten yazmıyor. Sır yazıyor. Gerçekten sır yazıyor üstünde bu arada. Azıcık. Çok az gramda döküyordu. Videoda. Videodan yapıyorum bu arada, kafam göre yapmıyorum.
Belinay, şu elektrikli süpürgeyi getir de şu yerlere süpürge tutacağım. Hadi bakayım. Hadi. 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 Getir getir getir. Hadi elimdeyken.
Odaya gelmeyin. Video çekiyorum. Geldim. Wow. Kapandı lan. Wow. Çok güzel dönüyor. Çok güzel bir sarımsı görünüyor. Güzel oldu. Çok tatlı oldu. İnşallah güzel olur. Yoksa bütün malzemeler gider. İçine sabun da mı katsam şimdi, oldu gibi kıvamına geldi. Bir dakika, dokunabilir miyim acaba?
Kuruma slime gibi ya. Annem gelip pat diye odaya girerse altıma sıçarım. Çok güzel oldu. Bekle. Şimdi size bir şey geldim. Çok döktüm herhalde arkadaşlar. Çok döktüm ya. İnşallah onu lazım. Oo, çok kokuyor. Öyle o dediğime bakmayın. Hiç güzel olmuyor. İnşallah olur. Ola çıldıracağım. Çıldırmak istiyorum. Aa. Sıçtık anana. Böyle gittim. Çekmeyeceğim vallahi, böyle olunca işte çekmek istemiyorum ya. Her boku içine koyduk, sırtıma değdi ya. Ben bunu böyle 4-5 kere falan denedim. Denemiştim aslında. Çok değişik oldu. Bu arada bir günümü sizden geçireceğim videoyu da atayım mı? Olur mu yani? Sever misiniz? İster misiniz? Çok değişik oldu ya. Bakalım bu. Bakın şöyle oldu. Çok güzel oldu. İnşallah iş boka dönmez. İnşallah hep iş boka dönmez diyorum. İş yine boka dönüyor.
Buldum. Kitabın üstüne yapacağım. Sökami. İnşallah. Azıcık dökeceğim. Çok azıcık. Çok kötü lan. Sabun olmuş lan bu. Sabun yarattım. Al. Sana. Güzelse kıvamı. Pek değil lan. Eh işte değil. Olmadı ya herhalde. Birazcık dur. Dur. Hadi dur. Dur. Karıştı. Wow! Çok değişik oluyor. Oğlum. İş boktan boka döndü. Yani anladınız mı diyecek sistemi? İş yani boktan bok nasıl olur lan o? İş boktan boka dönüştü. Yani şey demek, iş boktan daha çok boka dönüştü yani. Öyle bir şeydi ya. Oğlum çok iğrenç ya. Burada kitabım var ya altında, şaka. Ama çok kötü oldu. Ben hani destek kurulamak istersin ya, öyle bir şey çıktı. Oğlum bu ne ya? Dur birazcık daha bakalım. Dünyanın hatasını yapıyorum bir şey kadar. İnşallah dünyamın en kötü hayatını yapmıyorum. Aslında ilk başlarda güzel ama ondan sonra boka dönüyor iş. Bu arada neler yaptım demeyin. Sır, sabun, banyo sabunu, başka bir şey koymadım. Su da koy diyenler vardır ama suyla daha da cıvıyor arkadaşlar. Cıvık oluyor böyle bildiğin. Oğlum bildiğin sabun yaptık biz am. Ağzıma sıçacak baymani, ağzıma sıçacak baymani. Çok kötü oldu vallahi. Yaptıkça da yapıyorum, yaptıkça da yapıyorum. İnadına inadına, inadına inadına, şaka mı ya? Hoppa. Gitti. İş boktan daha çok bok bok oluyor.
Bay mami ağzıma sıçacak. Ama gerçekten sabun oldu bu. Evet, sabun oldu. Oha, katılaşıyor lan. Katılaş katılaş. Oha, çok katılaşıyor. Çok çok katılaştı. Aa, çok katılaştı. Ha böyle sabunu böyle koşarsın ya şöyle şöyle. Bak. Bekle. Ortaya çok kötü bir şey çıkartacağım. Gelin. Ananı gelemiyorum. Ananı işten çok boka dönmüş. Biri geldi. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Biri geldi.